Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jolly birden altıncı gece ile devam edeceğiz. Biliyorsunuz en son altıncı gecede kalmıştık. altıncı geceden devam edeceğiz. Evet, gecede daha yeni başladık. Hadi bakalım neler olacak. Ben çok merak ediyorum. İnşallah geçip sağ kişiye geçebilsek bu sefer tekte. Kişi geçsek. İnşallah geçeriz diye umuyorum. Aa, tamam, Chica gitti. O tam George'lar kapıya gelmiş. Chica burada şu an. Jolly. Tamam, Jolly Babuş burada. Jolly Babuş. O Bonnie sağ kapıya geldi. Bonnie geldi. Tamam, şu an Bonnie, Bonnie ileyiz. George da gelecek. Daldı, dalacak, daldı mı Bonnie içeri? Hemen şok. Yani tamam, şimdi George havalandırmaya daha yeni girdi. Oo, Jolly nereye geldi buraya? Çok hızlılar bu sefer. Tamam, Chica burada gene. Jolly Babuş bakıyor, Jolly Babuş. Jolly Babuş mu geldi? He, Chica geldi kapıya. Tamam. Chica gidecek mi? Çabuk çabuk. Abi tam gittiği zaman verdim şoku ya. Öldük mü? Öldük galiba. Jolly ya da George öldürecek. Ha, tamam, Jolly daha burada. Abi şok vermeyi unuttum orada ya. Üf, gene bu mini game ya. Ben şurada bir videoyu durdurayım bakalım. Tamam, pekala mini game çıkmıştı. Ben hemen mini game'e atladım çünkü bayağı boş mini game. Burada videoyu uzatmak istemedim diye videoyu durdurdum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Birkaç deneme daha yapacağım. Eğer olmazsa oyunun dosyalarından kendimi altıncı geceye şey altıncı geceye geçmiş olarak say- alacağım yani. Oyun dosyalarından değiştireceğim. Evet bak hemen dalıyorlar bak. Bonnie hemen çıktı. Şu an George gelecek. Chica burada. Aa, geldi biri. Chica mı George mu? George geldi. Tamam, Bonnie orada. Oo, Jolly, çok, Jolly yalnız çok hızlı geliyor bu gece. Şok. Hemen arka. Nerede bu gaz kaçı ha? Bas. Tamam abi, kamera. Chica bir yavaş yap. Abi bir yavaş gelin artık. Teker teker gelin ya.
Bonnie. Tamam, Jolly hala burada. Tamam, Chica'ya vereceğim şok. Tamam, Freddy de daha yeni kalktı. Aa, George, George geliyor gene. Tamam, Bonnie daha kalkmadı. Galiba şeyde şok verdim. Güzel. İnşallah vermişimdir. George Chica'ya şok verdim diye hatırlıyorum. İnşallah vermiş olalım lütfen. Vermiş olalım ya. Ha, George'a verdik. Tamam, verdik galiba ikisine de. George'la Chica'ya buradan bir şok attık. Hala şu an kalkan malkan yok. Hemen arkadan bir gaz kaçağını durduralım. Arkama dönelim. Kameraya girelim. Oo, Jolly Babuş gene buraya geldi ve abi George gene sardı etrafları ya. Ve saat iki. Aç şu kapıyı açacağım. Aha gel, geldi George. George mu Freddy mi? Tamam, Freddy geldi. Ay, hepimizde yeteri kadar şok var. Aa, gitti. Tamam, Jolly, Jolly geldi bu tarafa. Evet, Bonnie kalktı. Tamam, şu an diğer bu kapıdan sarıldık şu an Chica ve George'dan. Freddy de bakıyor gene. Aa, Jolly gitti. Abi gaz kaçağı. Tamam, Freddy'yi gönderdim. Tamam, Chica geldi. George gitmedi galiba. Yok, gitmedi George. Jolly gene burada. Oo, Chica şey yaptı da. Game. Neyse o zaman ben burada hemen kendim alt, şey altın geceyi bitirmiş olarak açacağım çünkü görüyorsunuz geçilmiyor. Ama pekala şimdi şöyle oldu. Ben şimdi birkaç kez denedim. Oyunla gece nasıl ileri aldığımı denedim denedim ama olmadığı için maalesef altın gece altın gece altın geceyi geçemeden bir şey yapamıyoruz oyunda. Neyse deneyelim gene.
Yani o iş şöyle oldu şimdi, anlatayım size tam olarak anlamayanlar için. Şimdi ben oyunun şeylerini yapmaya çalıştım. Ne yaptım ama ne yaptım? Bir sürü şey denemeye çalıştım ama olmadı. Yani bu altıncı geceye geçmeden oyun bizi bırakmıyor. Ne yapsak ne yapsak ne denesek yap, oyun yapımcısı bırakmıyor yani bizi. İlla bu geceye geçeceksin diyor. Tamam, Freddy kalktı. Şu an çok iyi gidiyoruz bence. Şu an kimsecikler yok. Oo, Jolly Babuş gelmiş. Tamam, George tekrar gelecek. Şok dolar inşallah. Ha, George geldi. Tamam, Freddy şu an gene bakmış oradan bakıyor Freddy. Ha, George ve Jolly geldi. Chica. Hayır. Abi gene ölmek istemiyorum. Ha, verdim şoku. Şoku verdim hadi. E gel. Tamam, Freddy orada. Böyle gelecek birazdan. Gene sarıldık buradan ya. Ha, Jolly, Jolly gitti. Abi ben Bonnie'yi orada daha görmedim ki Bonnie'yi orada ya. Ben daha orada Bonnie görmedim ve gene bu mini game. Abi gene videoyu durdum. Pekala gene geceye geldim de abi ben anlamadım yani bu gece niye geçilmiyor? Şöyle bir şey yapacağım, son bir kere daha deneyeceğim. Eğer bu gece geçilmezse artık bu oyunu burada bitireceğim. Yani oyunu, oyuna daha devam etmeyeceğim. Ve buradan hemen şeye gideceğim, Jolly üçe. Bak Chica hemen harekete geçiyor Chica. Ben şu gaz kaçağı. Aa geldi. Bonnie geldi mi acaba Bonnie?
Gitmiş Chica İnşallah ölmeyiz. Burada bırakmıştım. İnşallah ölmeyiz. Tam George'u gönderdik. Bonnie geldi kapıya. Hala bekliyoruz böyle. Abi daha kimse gelmedi. Tam Jolly orada. Abi gene öldük ama ya. Böyle de bir şey olmaz ki. Tamam pekala, en sonunda videoyu başlattım abi. kırk saat denedim. Saat beş otuz sekiz, hadi geçiyoruz. Hadi arkadaşlar geçiyoruz artık, hadi. Hadi geçmek üzereyim. Dur hadi şu anda ölmeyelim. Hadi Veseli geliyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Abi sonunda geçtik. Ne diyor? Shift bitti. Uyuma zamanı. Oh, altıncı geceyi bitirdik abi sonunda. iki saat denedim abi, geçemedim. Ve evet şey diyor, yirmi bir dolar kazanmıştı abi, geçtim yanlışlıkla ya. Aa, kastı çıktı. Yani çeviremiyorum. Z ile devam et diyor. Wow, ne güzel bir yer. Şart. Evet. This is place. Ben bunları çevireyim sonra. Dur hemen çevireyim. Evet, bu yer biraz harika. Pekala, gerçekten şaşırtıcı değil ama ne demek istediğimi biliyorsun. Aa. Aa şey, Jolly üçün şey simgesi. Galiba bu oyun üçüncü oyunda devam edecek. Hem söyleyeyim, üçüncü oyunda videosu gerek ve oyunu oyun gene bitti. Oyun, gene oyunu son yaptık. Abi çok bak bir sürü denemeler yaptım ama en sonunda da geçtim. Evet, yapımcılar var burada. İzledim abi, iki, iki, kaç kere denedim sonra geldim artık saat beşe ya. Bir an sandım Bonnie kameralarda yoktu, öldüm diye sanmıştım ama ölmedim ve sonunda yaşadım. Evet, burada şeyler var. Biz bir önceki birkaç önce bir önceki bölüm galiba şey gizli mini game'de bir olay yapmıştık. O Good Ending'de galiba bilmiyorum ne ending olacak. Evet. Modeller Blender'da yapılmış gördüğünüz üzere. Model adı in Blender yazı görüyorsanız. Müzik güzel olmaya başladı yalnız. Spesiyel teşekkürler diyor. Hani animasyon cutscene'larını yapan kişilere teşekkürler diyor ve Five Nights at Freddy's Scratch Captain yaptı. Evet. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, Freddy Fazbear's Pizzeria, Hardcore Freddy. Hem bir de şey oyun sonu, ben hani oyun sonu olmuştu ya, bir sonu yapmıştık oyunun hani. Orada ben bir şey fark ettim, bir de şey gördüm ben orada. Hani gelmişti Purple Guy'la bir tane de yanında adam vardı, mor bir adam. O da Purple Guy galiba. Adam bir yere götürdü, sonra da Jolly üçün şeyini verdi oyun. Ve son. Yine bir şey çıkacak mı?
The end yazıyor. Evet. Tamam, hadi geçelim burayı. The end. Ama hala the end. Geçemiyoruz. The end yazıyor. Abi geçemiyorum hala. Neyse bekleyelim, belki bir şey olacak burada. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Abi geçmedi ya. Üf, bekliyorum. Oyunda çıkıp tekrardan gireyim ben. Tamam peki hemen reset atıp geldim ve ekstra bölüm açılışı, burada da üç yıldız var. Şimdi ekstra menüsüne bakacak olursak. Hemen bakıp böyle ha. Animatronikler, jumpscare'lar, Fox'un yapılışı, arka planlar ve hileler var. Hadi bakalım. George, Bonnie, Chica. Yalnız Chica'da bir şey fark ettim abi. Bunun kolları süpürge gibi. Kollarına iyi bakın. Kollarını uzatmamışlar, süpürge olmuş kolları. Freddy, Jolly. Evet, bizi mahvetti Jolly. Tamam, gelen gel jumpscare'lar. Jumpscare'ların sesi yok. George öldüm. Bonnie'ye de ölmüştük. Chica ama bir şey fark ettim de Chica'ya ölmedim. Chica'nın jumpscare'ına iyi bakın. Freddy'ye de ölmüştük bir kere. Jolly'e Jolly'e de galiba hiç ölmedik. Evet, Jolly'e de hiç ölmedik. Jolly'e de hiç ölmemiştik. Ve burada Fox'un yapılışı var. Bir, öncelikle bir yuvarlak düşünün kafanızdan. Burada bunu biraz yoğmuşlar, kafa yapmışlar. Burada buna burun falan eklemişler. Ağız koymuşlar. Bak ardından hemen bu görüntüden sonra bu göre bir görüntü alıyor ya. Ve alın size Foxy. Yalnız Foxy güzel olmuş. Ve arka planlara bakacak olursak. Bakalım arka planlara. Yani Jolly bir değil mi bu? Bakın. Şurada, şurada Jolly bir karakteri var, bunun üstünde yapmış. Evet, bilgisayarda bakacak olursak Opera açık. Clickton Fusion, Discord, Steam. Bu da şeymiş, Blender uygulamasıymış. George. Jump şeyi. Evet, oyuna New Game diyoruz ya biz. New Game dediğimizde bu ekran çıkıyor. Sonra devam. Evet, böyle. Böyle. Böyle şekil. Evet, bankalar şekil. Adam bu oyun gemide geçmiş. Adam gemiyi böyle yapmış. Evet, diğer şeyler. Ve ofis. Ofisin görünümü güzel olmuş. Kullanılmayan puppets. Abi FNAF bir puppet değil mi ya? Kullanılmış puppets. Ha, bu kadar bu. Aa, şurada şöyle bir mini game de duruyor hala. Buraya basacak mini game açılıyor galiba. Ama basmayacağım.
Neyse. Biz de videoyu Custom Night'ta bitirelim. Yani bayağı denemeler yaptım, en sonunda bitirdim. Custom Night'ta devam eder mi diye sorarsanız hayır, Custom Night'ları oynamayacağım. Çünkü bu kadar zorlu zorlukla da Custom Night oyna, oyna diyor dersiniz eğer. Ama oynamam yirmi yani bu yirmi yirmi modunu oynamam. Neyse hadi burada bölüm bitirelim o zaman yani. O zaman geldiğiniz için ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet.